Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yirmi iki Ocak haftasında İkizler Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Ve bu hafta yine aşkla başlıyoruz. Yeni bir aşk var mı? Evet, bana göre özellikle salı günü bir arkadaşınız sayesinde, arkadaşınız aracılığıyla hani bir denge oluşturabileceğiniz, daha doğrusu burada akıl mantık yoluyla uyum, hani gerçekten uyumlu muyuz? Hani güdüsel olarak değil de, e, şey olarak hani sosyoekonomik statü olabilir, beklentilerinize uygun olabilir, yaşı yaşıma, huyu huyuma şeklinde bir tavırla ilerleyeceksiniz. Ya da perşembe günü böyle bir durum söz konusu olacak. Ee, kötü mü? Bana göre değil ama çok güçlü başlayacak bir ilişkiden bahsedemiyorum maalesef. Dediğim gibi denge kurabileceğiniz, e, aklınızla karar vereceğiniz bir fırsat açıkçası görünüyor. Peki <laughs> eski sevgili geri döner mi? Belki cuma günü böyle bir fırsat var ama havada kalmış, netleşmiyor. Yani o da seni bırakıp gidemiyor. E, kafasında sürekli bir yerde duruyorsun açıkçası ama sana gelip gelmeme konusunda ikilemleri var. Bunu netleştirmeyi başardığı anda bence dönme ihtimali yüksek gibi olacak. Peki yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda hakikaten artık yorulmuşsunuz. Yaralarınızla savaşmayı bilmiyorsunuz. Karşı tarafın tavrını bilmiyorsunuz. Hani şöyle bir şey yapsanız aslında çok daha rahat olacak pazartesi. Dışarıdan bir gözle hani bugüne kadar yaşadıklarını şöyle bir film olarak izle. Bir dış göz, bir sanki başkası yaşıyormuş gibi bir bak bakalım orada neler oluyor. Yani sen neler yapıyorsun, karşı taraf neler yapıyor? Çünkü içindeyken bunu göremeyebiliyorsun. Birazcık böyle bir yönetmen gibi dışarıdan bakmak, bir film izleyicisi gibi yaşadığın hayata dışarıdan bakarak bence oradaki dengeyi bulacaksın ki bunu yapamadığın için salı günü bir arkadaşından yardım almak, işte, e, buradaki hani dediğim gibi o dış göze, o yönetmene, dışarıdan bakan bir insanın fikriyle kendini aslında daha net göreceksin. Hani buradaki dengeyi kurmak, bu ilişkideki denge bozukluğunun kaynağına inmek adına burada önemli bir şey olacak gibi duruyor. Ama çarşamba günü şuna çok dikkat et. Hani, e, hakikaten sıkıntılı bir süreç karşına çıkacak. Burada da artık hani evet karşı taraf bir şeyleri zayıflatmış, gitmeye çalışıyor ya da seninle sürekli tartışma halinde ve sen artık bundan tamamen yorulmuşsun.
E, bir türlü kendi özelliklerini bugüne kadar hani harcadığın emeğin ya da sen olduğun, senin güçlü taraflarını tamamen törpülediğini bir bakmışsın. Sen olmaktan çıkmışsın. Artık bir insanın boyunduruğunda yaşayan bir kurban haline dönüştüğünü gördüğün bir alan olacak. Anlatabildim mi? Ve hakikaten karşı tarafta seni Perşembe günü bak sen gerçekten çok güçlü bir, hani ilk tanıştığın zamanki Ayşe, Fatma, Mehmet, Ahmet olacaksın ama karşı taraf işte bunu zayıflatmak, kendi istediği doğrultuya döndürmek adına ciddi bir tartışmanız var. Yani daha baskıcı, daha böyle e, narsist bir tavrı olacak Perşembe günü ve sen gitmeyi düşüneceksin. Hatta artık net olarak biz bunu beceremiyoruz kafasına gireceksin. Artık uyumsuzluk, hani daha böyle evet ilk defa yeni bir şeyi keşfederek, yeni bir düşünceyi, onun bugüne kadar görmediğin bir tavrını, zayıflığını görerek orada güçleniyorsun, daha akılcı davranıyorsun. Bunu da unutma. İlişki bitiyor mu? Bitmiyor ama havada olumsuzluğa doğru da gidiyor bir bitişe ve sen bundan zarar görmeyeceksin, onu da söyleyeyim. Peki iş hayatımıza baktığımızda iş, para, kariyer tabii ki burada. Devletle ilgili bir işiniz varsa salı günü bir insandan yardım alarak bunu tamamlamak, halletmek sizin için gayet güzel olacak. Ee, yeni bir iş istiyorum, inatla ben işimi değiştirmek istiyorum diyorsanız da çarşamba günü yapacağınız bir başvurunun karşılığını anca artık hani hafta sonu ya da önümüzdeki hafta başına alabileceğinizi söylüyor. Biraz sıkıntılar var ama artık sıkıntılarla uğraşmayacaksınız. Artık hani kim ne yaparsa yapsın, ne yapayım? Yani ben adım Hıdır, elimden gelen budur kafasıyla yaşıyorsunuz. Ha, işinizde çok büyük sorunlar olmaz ama bu hafta birazcık böyle şey tavırlar var, rahatsız edici tavırlar var. Bir para beklentiniz varsa açıkçası çarşamba günü bununla ilgili de keyifli bir haber alabilirsiniz. Yeni iş başvurusu yapıp iş arayanlarsa salı ve perşembe, salı, çarşamba, perşembe aslında bu üç gün sizin için diğer günlere göre daha şanslı olabileceğiniz günler, haberiniz olsun. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz. Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yirmi iki Ocak haftasında Yengeç Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Ve bu hafta aşk hayatımıza baktığımızda yeni bir aşk var mı? Valla bana göre bu hafta açıkçası hani belki salı günü bir şeyler olabilir. Böyle bir saman alevi yükselebilir ama sonrasında bence çok uyumlu olmayacak, çok istediğiniz gibi gitmeyecek, çok böyle haldır ulur bir şeyleri yapamayacağınız bir süreci yaşayabilirsiniz maalesef. Hani bir saman alevi, ilk başta bir heyecan ama yok ya bu benimle Bana göre değil, aileme uygun değil, ona göre değil, buna göre değil gibi kendinizi bu olayın negatifinden bakarak hani böyle bir şey söz konusu olacak gibi duruyor. Peki eski sevgili geri döner mi? Valla çarşamba bir ikilem var ama bana göre hani çok küçük bir ihtimal dönmesi. Çarşamba bununla ilgili böyle bir hmm, duygu durum gücü ortaya çıkacak gibi duruyor ama çok da istediğiniz gibi bir şeyi göremeyebilirsiniz, açık söyleyeyim size. Peki yalan rüzgarı, hani mutsuz, sorunlu, gelgitleri olan ilişkilerde nasıl bir durum söz konusu olacak? Evet, pazartesiye baktığımızda karşı tarafın tamamen duygularını yok ettiğini, artık e, es, yani günümüzde bir uyuşmazlık, hani çocuksu güzellikler vardır ya, böyle sürprizler yapılır, ummadığınız anda seni seviyorum gelir, öper, koklar, eder. Artık bunların hepsinin kaybolduğunu, hatta bu ilişkinin bile onun tarafından kaybolduğunuzu, kaybolduğunu hissettiğiniz bir haftaya başlayacaksınız. Evet, e, burada uyumsuzluklar var. Sen de artık mücadele etmek istemiyorsun. Karşı tarafın birazcık senin için emek harcaması gerektiğini düşünüyorsun. Bunu, bu nedenle artık ama e, bırakmışsın bir şeyleri. Fakat şöyle de bir şey var. Sen bir şeyi bıraktıkça zannediyorsun ki o senin üstüne düşecek. O da bunu yapmıyor. İyice bir alt üst olma durumları söz konusu. Salı günü baktığımız zaman kartlarımıza aslında sen şunu düşüneceksin. Yani kendi içinde ben bu adamı ya da bu kadını niye bu kadar koruyorum hala? Neden hala ona karşı çok güçlü duygularım var? Neden burada bir şeyler için mücadele ediyorum? Ama salı günü yine bunları düşünürken yine onunla kendini anlatmak, e, ilişkide aldığın sorunları konuşmak, yaraları bahsetmek, üzüntülerinden, mutsuzluklarından bahsederek bir şeyleri toparlamaya çalışacaksın. Ama karşı taraf bunları görmüyor. Seni görmemeye başlamış. Bu yüzden sen de çarşamba, perşembe baktığımız zaman hakikaten e, aslında bu hafta sonuna kadar baktığımızda bazı gerçeklerle yüzleşmek zorunda kalacaksın. Dediğim gibi bu ilişkide ikilemlerin var olduğunu, bu ilişkinin sana ait olmadığını, artık görünmez olduğunu, mutsuz olduğunu, duygularındaki bir yeşermenin, yenilenmenin var olmadığını, sürekli kontrolsüz, saçmalama, işte seni seviyorum, daha ne istiyorsun, elimden geleni yapıyorum, bilmem ne gibi sürekli bir mobbinge maruz kaldığını, kendini gerçekten güçlü hissetmediğin, zayıfladığın bir noktanın olduğunu ve bunu nasıl bir yolla, bir yenilenme, bir çıkış noktasıyla bulamadığını anlayacağın bir hafta sonu. Ve açıkçası pazar günü bir uzaklaşma, bitirme demiyorum ama bir molaya ihtiyacın olacak. Tamamen kendine dönebileceğin. Hadi buradaki derdin ama yengeçim, sevgili yengeçim, şey olmayacak, bitirmek olmayacak. Ben bunu nasıl dönüştürürüm kafasında bir molaya ihtiyacın olacak söyleyeyim.
İş, para, kariyere baktığımızda bir kere yurt dışı ile ilgili bir noktanız varsa özellikle cuma günü bayağı bir sıkıntı veriyor. Çok istediğiniz gibi olmayacak gibi duruyor açıkçası, haberiniz olsun. İşinizle ilgili evet bazı uyumsuzlukların varlığı görünüyor ama salı günü yapacağınız bir hamle ya da patronunuzla yapacağınız bir konuşma, kendinizi ortaya koyma ya da belki de iş yerinde sorunlu olduğunuzu düşündüğünüz insanlarla bir şeyler olacak. Yeni bir iş başvurusu yapabilirsiniz. Oradan ya da yaptığım bir başvurunun gelişi söz konusu olabilir. Eğer yaptığın bir başvurunun sonucu salı günü olursa senin için çok hayırlı ve buradan gidiyorsun. Bir iş değişimi görünüyor. Ama yeni bir başvuru yapıyorsan haftaya ya da ondan sonraki haftaya atma durumu söz konusu olacak. Ama burada memnunsan evet sana bir fırsat gelebilir. Salı günü güzel bir şey olacak aslında ve ama ikilemin olacak. Bunu kabul etmeli miyim, etmemeli miyim gibi. Ondan sonrasında bunu düşünmek için de bir zamana ihtiyacın olacağını düşünüyor kartlar. İş bulmak isteyenler özellikle salı günü gerçekten çok doğru bir zaman ama onun dışında wow diyebileceğim bir gün açıkçası çıkmamış, onu da söyleyeyim. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.